Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine harika, çok güzel, günlük hayatımızın içerisinde çok fazla gördüğümüz bir konuyla karşı karşıyayız. Nedir bu? Trafik ve güvenlik. Evet, okula giderken değil mi? Ailemiz bizi okula bırakırken ya da servisle giderken ya da yaya olarak yani yürüyerek okula giderken birçok aslında trafiğin içerisinden geçiyoruz. Birçok araba görüyoruz. Sokağa çıktığımız andan itibaren yaya olarak artık ne yapıyoruz? E, yürümeye başlıyoruz. Peki bu aralarda ne yapacağız? Güvenlik nasıl olacağız? Güvenliğimizi nasıl koruyacağız? İşte tam da bu videoda karşınızdayız. Birinci sınıf çok güzel Mart ayı programına böyle bahar geldi. Tonguç ağzına çiçekleri almış, kulağına bir tane çiçek takmış. Çok güzel değil mi? Cıvıl cıvıl cik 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 de öten bir bahar ayının içerisindeyiz. Birinci sınıf Mart ayı programı. Peki bizler bugün neredeyiz? Hemen bakıyoruz. on beş Mart Çarşamba saat tam beşte. Yani şu an trafik ve güvenlik konusuyla karşınızdayız. Ee, bu programı indirmek için ne yapıyorsunuz sevgili birinci sınıflar? Aşağı azıcık inebilirsiniz ve oradaki mavi linke tıklayıp bu programı indirebilirsiniz. Yani bizleri daha planlı, düzenli, güzel bir şekilde takip edebilirsiniz sevgili birinci sınıflar. Hemen bakalım, kitabımızdan ödevlerimiz var. Unutmuyoruz. Baş ucu kitabımız vardı bizim değil mi? Nedir o? İlk soru bankam. Tonguç çok güzel bir şekilde kalemi havaya kaldırmış. Burada tüm dersler e, kitabımız, yani Türkçe, matematik ve hayat bilgisi var içerisinde. Hemen bakıyoruz nereye yapacakmışız. H on sekiz, H on dokuz. Hmm, hangi sayfalar bakalım. Neredeyiz? Heh, bir arka sayfa. İşte burada yüz doksan iki ve yüz doksan dört, o kadar görselli bir kitap ki gerçekten açar açmaz insanın içi açılıyor. Bu da cıvıl cıvıl bir kitap gerçekten. Bir sayfa şuradan. İşte burası. O kadar fazla soru var ki sevgili birinci sınıflar. Çok güzel bir şekilde konuları pekiştirebilirsiniz bu soruları çözerek. Ve aslında anladık mı, anladık, anlamadık mı ya da bunu test edebiliriz kendimizden. Hemen ne yapıyoruz sevgili birinci sınıflar? Bu kitabı en yakın kırtasiyeden kendimize ediniyoruz. Haydi bakalım hemen kitabımızı kenara koyalım. Ödevlerimizi aldık çünkü. Birinci sınıf Mart ayı programını da kenara koyduk mu? Tamam. İşte Tonguç ne yapıyor? Bir arkadaşıyla nereden yürüyor? Bunun bir adı var. Nedir bu? Aslında şu uzun çizgilerin ismi yaya geçidi değil mi? Tonguç harikasın. Çok doğru bir yolu kullanıyorsun şu an. Yaya geçidinden ne yapıyor arkadaşıyla birlikte geçiyor. Yaya geçidinden E, buradaki insanlar geçebilir. Yani oraya araba geldiğinde ilk olarak öncelik kimin, arabanın mı yayanın mı dersek tabii ki de yayanın. Neden? Adı üstünde yaya geçidi. Bu yolları mutlaka kullanalım sevgili birinci sınıf var. Ailemizin elinden tutarken hani ya, ya da böyle hızlı bir şekilde karşıdan karşıya geçmeye çalışırken öncelik her zaman yaya geçidindir. Yani eğer bir yaya geçidi görüyorsak mutlaka oraya doğru ilerleyelim ve oradan geçelim diyoruz. Ve hemen nereye gidiyoruz? Bakalım bizler bugün ne öğreneceğiz? Evet Tonguç, neyimiz var bugün bize anlat bakalım. Şimdi günlük hayatımızdaki trafiği, günlük hayatımızdaki trafik kurallarını, yani aslında çok sık gördüğümüz trafik kurallarından bahsedeceğiz bugün hep birlikte. Bunları işleyip ne yapacağız? Konumuzu ta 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 tam bitireceğiz. Haydi bakalım hemen nereye gidiyoruz? E, trafik neymiş bakalım ona bakmaya. Şimdi sevgili birinci sınıf var. Mavi kalem kullanmayalım. Zaten yazımız mavi, yeşil mi pembe mi? Pembiş alalım, ne dersiniz? Hadi bakalım. Yayaların, hayvanların ve araçların karayolları üzerindeki hal ve hareketlerine ne diyoruz biz sevgili birinci sınıflar? Trafik diyeceğiz değil mi? Yani şimdi yaya olarak, yani bizler yaya olarak çıktığımızda artık bir trafik oluşturuyoruz. Yaya trafiği değil mi? Karşıdan karşıya geçebiliriz, arabaları durdurabiliriz, arkasından geçebiliriz. Birçok işlevimiz olacak. Güvenliğimiz için trafik kurallarına uygun davranmalıyız. Aracımıza biner binmez. Bu çok önemli, gerçekten çok önemli. Hatta bunun takmayanlara trafik cezası bile var, biliyor muydunuz sevgili birinci sınıflar? Dolayısıyla takmayan varsa, ki herkes takıyordur ama uyarabilirsiniz. Trafik cezası da çok yüksek bir miktar. E, dolayısıyla onu ödemek istemeyiz. Çok basit bir onu ödememek için aslında yapmamız gereken bir şey var. Nedir o? Şuradan şuraya, yani şuradan şuraya Tonguç'a gösterelim. Emniyet kemerini takmak. Hemen o zaman yazalım. Aracımıza biner binmez emniyet kemerini takmalıyız değil mi? Yani aslında bunu neden takıyoruz peki? Allah korusun diyelim bir kaza oldu. O kaza anında ne yapıyoruz aslında? Bir fren basıyoruz değil mi? Ve hızlı bir şekilde öne savruluyoruz. Ve o öne savrulmanı engelleyen en önemli şey bu emniyet kemeri. Hafif şöyle bir savrulma olabilir ama emniyet kemeri hemen sizin öne daha fazla cama doğru yapışmanızı engelleyecek. E, dolayısıyla ne olacak? Canımızı, yani çok büyük bir aslında güvenlik değil mi bu? Kendimizi korumak için yaptığımız bir işlem. Dolayısıyla buna dikkat ediyoruz sevgili birinci sınıflar. Sizler harikasınız zaten. Bu görevleri ve kuralları biliyorsunuz ama hatırlatmakta ya da bazılarını hatırlatma ya da yapmakta gerçekten fayda olduğunu düşünüyoruz. Hemen gidelim bakalım nereye? Trafik kurallarına.
Şimdi aracın camından sarkmamalıyız. Kesinlikle doğru. Özellikle hava sıcak olabilir değil mi? Hani böyle yaz aylarında işte penceremizi açabiliriz. Hafif böyle gövdemizin üstüne kadar belki camda bir sarkmalar olabilir hava alabilmek için ya da elimizi böyle tutabilmek için ya da bir müzik çalıyordur. Çok hareketli bir ortamdır arabada. Arkadaşlarımız vardır. Ama bu gibi durumlar o kadar çok tehlikeli ki sevgili birinci sınıflar. Karşı taraftan bir araba geldiğinde sizin bir kolunuz, bir parmağınız çıksa dahi size yakın geçtiğini düşünelim. E, direkt ne yapacak? Buradaki e, parmağımıza, kolumuza, belki de bedenimize çarpacak çok ciddi yaralar alabiliriz. Allah korusun diyoruz yine. Kesinlikle öncelikle biz önlemimizi alacağız. Buradaki kurallarımıza, yani trafik kurallarımıza mutlaka ne yapacağız? Uyacağız. Harikasınız. Şimdi sürücünün dikkatini dağıtacak hareket ve davranışlardan kaçınmalıyız. Neden? Sürücü çünkü birçok yeri kontrol ediyor. Yola bakıyor, aynaya bakıyor, frene basıyor, gaza basıyor, vites değiştiriyor değil mi? Birçok zaten orada yapması gereken işlemler var. E, dolayısıyla değil mi sevgili birinci sınıflar? Bu sadece sürücü derken mesela şoför de olabilir. Yani e, servis şoförümüz değil mi? E, sürekli ona soru sorarak, sürekli yolda dikkatini dağıtarak aslında hem kendimizin hem de arkadaşlarımızın can güvenliğini tehlikeye atmış oluyoruz. Dolayısıyla aman dikkat diyoruz. Diğer yolcuları rahatsız etmemeliyiz. Çünkü trafikte kendi can sağlığımız kadar çevremizdeki insanlar da önemlidir. Kesinlikle doğru Tonguç. Teşekkür ediyoruz bu bilgi için de. Gerçekten çok e, belki servis içindeyiz yine. Hemen servisten yine örnek verelim. E, işte arkadaşımızla e, şakalaşıyoruz, oyun oynuyoruz ama zaten diğer arkadaşlarımız çok yorulmuş değil mi? Çok yüksek ses belki onları rahatsız edecek. E, belki koltukları böyle kıpırdatıyoruz değil mi? Dolayısıyla e, bu gibi davranışların yanlış olduğunu biliyoruz zaten. Hadi bakalım. Trafikli soru. Hadi bakalım. Birinci sınıfa giden Tonguç'un trafikte sergilediği davranışlardan hangisi doğrudur? Hadi bakalım. Hmm, aa, sevgili Tonguç aslında bir doğru gibi gözüküyor. Buradaki arkadaşlarımız oturmuş ama emniyet kemerleri takılı değil ama <laughs> Tonguç neden ayakta? Ben bunu şu an çözemedim değil mi sevgili birinci sınıflar? Olmaz. Serviste kesinlikle ama kesinlikle ayakta gitmemeliyiz. Hiçbir yere bir de tutunmamış. Ee, yani dolayısıyla ani bir frende e, yere düşmesi ya da kapıya doğru ilerlemesi çok muhtemel. E, dolayısıyla bu kesinlikle yanlış. Şöyle hatta yanlış diye mutlaka yazalım. Burada sevgili Tonguç ne yapmış? Oturmuş, emniyet kemerini takmış, mutlu bir şekilde servis şoförü ne yapıyor? İlerlemesini bekliyor. Harikasın Tonguç, tabii ki de doğru. Aman diyelim, emniyet kemersiz ne yapmıyoruz? Kesinlikle kesinlikle yolculuğa çıkmıyoruz. Hemen bakalım nedir bu? Tonguç yanında bir şoför <laughs> var ama sevgili Tonguç ne yapmış? Buradaki camdan dışarı sarkmış. Olmaz, bir de gövdesi tamamen eli. Şöyle hızlı bir şekilde bir kamyonun ya da bir arabanın geçtiğini düşünelim. Çok tehlikeli bir davranış. Hatta çok tehlikeli yazalım. Aman aman.
Çok tehlikeli. Peki burada Tonguç ne yapıyor? Sayfa başına aslında söylemiştik. Yaya geçidi değil mi? Şuradaki uzun çizgilerin olduğu yerler. Ve buradan geçiyor. Dolayısıyla çok doğru bir davranış yapıyor. Yaya geçidinin olduğu yerlerden karşıdan karşıya geçmek en doğru davranışlardan bir tanesi sevgili bir sınıflar diyoruz. Ve hemen gidiyoruz. Okul servisimizin kuralları. Hadi bakalım bizim söylemediğimiz bir şey var mı? Yine pembiş bir yazıyla yazıldığı için hemen değiştirelim. Yeşil alalım. Servisimize binerken öncelikle aracın durmasını beklemeliyiz. Kesinlikle doğru sevgili bir sınıflar. Yani önce araç binecek. Ayağımızı durmuş bir oradaki ne diyelim basamağa atmalıyız. Hareket halindeki bir arabanın oradaki pedalına, yani oradaki düz yerine ayağımızı atmak çok tehlikeli. Hızlı bir şekilde gittiği için biz de hızlı bir şekilde düşebiliriz. Dolayısıyla kesinlikle ama kesinlikle durmadan asla binmiyoruz. Bu sadece servis değil, minibüs olabilir, otobüs olabilir ya da kendi özel aracınız olabilir. Kesinlikle durmasını bekleyeceğiz. Servisimiz tam olarak durduktan sonra inmeliyiz. Bu sadece binme için geçerli değil. Az önce söylediklerimiz kesinlikle bu sefer inme hatta daha da tehlikeli. E, hızlı bir şekilde trafiğin içine iniyorsunuz değil mi? Yani yola iniyorsunuz. Hızlı bir şekilde eğer durmadan inersek yine araba hızlı bir şekilde gittiği için ne yapacağız? Bizim yine düşmemiz çok muhtemel. E, dolayısıyla burada güvenliğimizin kurallarını bileceğiz ve ona göre dikkat edeceğiz. Servisimize binerken ve servisimizden inerken sağ tarafı kullanmalıyız. Kesinlikle doğru. Bu hatta okul içindeki güvenlikten de bahsetmiştik size sevgili birinci sınıflar. Yani ne yapıyorduk orada merdivenlerden? Hep sağ taraftan çıkıyorduk. Hep sağ taraftan iniyorduk. Zaten karşı tarafın da tam tersi olduğu için o da sağ taraftan indiğinde asla ama asla çakışma olmuyor değil mi? Çok güzel, çok düzenli bir şekilde ne oluyor? Güvenlik sergilemiş oluyoruz. Servisimizde emniyet kemerimizi takmalı ve hostesimizi dinlemeliyiz. Kesinlikle öyle. Emniyet kemerini taktıktan sonra hostesimiz bize durduğunda emniyet kemerimizi çözüyor, bizi indiriyor değil mi? Sitemize, evimize ya da bahçemize ya da kapımıza bırakıyorlar. E, dolayısıyla çok ama çok önemli bu dört balondaki bilgiler. Hadi bakalım gidelim aferimli soruya. Yani aferin kazanacağız bu sorudan. Aşağıda bulunan çiçeklerdeki cümlelerden doğru olanları boyayabilir misiniz? Hadi bakalım yeşile boyayalım o zaman. Servisimize sırayla binmeli ve inmeliyiz. Kesinlikle doğru. Hadi bakalım. Hepsini boyamaya uğraşmayalım. Çok zaman kaybederiz. Şöyle çoğunluk olarak yeşil yapalım. Yeterli. Serviste ayağa kalkabiliriz. Hayır. Emniyet kemerimiz var zaten. Emniyet kemerimiz olsa hiç zaten ayağa kalkamazsınız sevgili bir sınıflar. Olmaz. Servisimiz hareket halindeyken başımızı camdan dışarı çıkarmamalıyız. Okumaya dikkat edelim değil mi? Çıkarmamalıyız diyor. Kesinlikle doğru. Doğru olanları boyuyorduk. Ve hemen ne yapıyoruz?
Biraz yeşilliyoruz çiçeklerimizin ortasını. Servis emniyet kemerine gerek yoktur. Hayır sevgili birinci sınıflar, bizi koruyan en önemli küçük bir kumaş parçası aslında ama o kadar önemi ve görevi büyük ki aman diyelim, servis emniyet kemerine kesinlikle gerek vardır. Servisimizi uzun süre bekletebiliriz. Hayır, diğer arkadaşlarımızı alacak değil mi? Bırakacak ya da e, dolayısıyla uzun süre bekletirsek okula geç kalırız. Olmaz. Dolayısıyla iki tane çiçeğimizi boyadık sevgili birinci sınıflar. Aferin. Ee, aldık o zaman üç tane yıldızı hak ettik. Hadi bakalım gidelim. Trafik işaretleri olmasaydı neler olabilirdi? Öncelikle şunları okumadan şöyle bir düşünelim. Trafik işaretleri olmasaydı, yani yaya geçidi olmasa, yeşil kırmızı olmasa, yaya geçidindeki o kurallar, tabelalar olmasa ne olacaktı sevgili birinci sınıflar? Herkes hızlı bir şekilde geçecekti. Kimse belki durmak istemeyecekti. Yayalar nasıl geçecekti değil mi? Arabalar sürekli hiç yeşil kırmızı yok. Herkes kendisine göre hareket ediyor. E, dolayısıyla çok büyük bir düzensizlik olacaktı sevgili birinci sınıflar. E, dolayısıyla eyvah diyoruz o zaman, olmaz. E, trafik işaretleri trafikte bizi koruyan ve güvenliğimizi gerçekten herkese gösteren, herkesin sonuçta belli bir kuralları var trafikte. Onu uyduğunda ne yapıyor? Herkes kendi güvenliğini korumuş oluyor. E, dolayısıyla çok önemli bir işlev. Hadi bakalım. Trafik işaret ve levhalarını trafiği olduğu her yerde görebiliriz. Kesinlikle öyle. Bu kuralları herkese hatırlatıcı oluyor çünkü bu levhalar. Bu işaret ve levhaların amacı kazaları önlemektir. Kesinlikle doğru. Bunlara uyarak hem kendimizi hem de çevremizdeki insanların can güvenliğini korumuş oluruz. Yani burada eğer kırmızı yanıyorsa buradaki e, araca ne yapacak? Duracak. E, bana ne yanacak hemen hızlıca? Yeşil yanacak. E, dolayısıyla da ben geçeceğim. Arabada bekleyecek. Can güvenliğimizi her ikimiz de korumuş olduk. Kurallara uymuş olduk mu? Olduk. İşte bu kadar basit. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi bir de bu levhaların kesinlikle anlamını bilmeliyiz ve kurallara uymalıyız sevgili birinci sınıflar. Örneğin kırmızı ne anlama geliyor? Yeşil ne anlama geliyor? Sarı ne anlama geliyor? Bilmeseydik bu kurallara uyabilir miydik? Hayır. Zaten ehliyeti alabilmek için bile buradaki kuralların hepsi soruluyor. E, dolayısıyla da büyüdüğümüzde ehliyet alabilmemiz için şimdiden belki bu trafik kurallarını güzelce zihninize yerleştirmeniz ileriki yaşlarınızda çok kolaylık sağlayabilir diyoruz ve gidiyoruz. Şimdi belirli trafik işaret levhalarını tanıyacağız. Yani sizin en fazla gördüğünüz trafik işaret levhaları bunlar. Özellikle çevrenizde. Şimdi okul geçidi. Üçgen olması dikkat demek. Burada okul geçidi anlamına geliyor. Aslında sürücülere bir dikkat. Yani çok fazla çocuk geçecek, sürücüler dikkat edin. Yani burada durmak zorundasınız kesinlikle diyorlar.
E, burada ne yapacaksınız yaya olarak da dikkatli, hızlı bir şekilde geçeceksiniz. Yaya geçidi nasıl olsa araba duracak, aman ben böyle ağır ağır yürüyeyim diyemeyiz. Yine hızlı bir şekilde, yani belirli bir hızla hemen karşıdan karşıya geçme işlemimizi yapmamız gerekiyor. O zaman şöyle üçgen, okul geçidi olduğunu nereden anlıyorum? Okul çantalarım var bakın, değil mi? Hatta bir okulda giden bir öğrenci silüeti de var. Yani orada görsel de var. E, dolayısıyla buradan kolay bir şekilde anlayabiliyorum. Gidelim bakalım. Dikkat, aman diyelim, böyle bir üçgen içinde dikkat olduğunda bir şey çıkacak. Yani bir şey olabilir. Hızlı bir şekilde belki bir şey gelebilir. E, bir, belki bir vahşi hayvan çıkabilir. Belki yol çok kavşak olacaktır. Yani şöyle e, ne derler ona, kavisli yollar olacaktır. Dolayısıyla aman dikkat diyoruz. Yuvarlak olduğunda ve kırmızı olduğunda ve üzerinde çizgili olduğunda kesinlikle ama kesinlikle bisiklet giremez. Tonguç da bize zaten burada gülümseyerek söylüyor, anlatıyor. Kesinlikle bisiklet giremez. Bisiklet için de belki tehlikeli bir yol sevgili birinci sınıflar. Eğer bu işaret levhasını görüyorsunuz, kesinlikle oraya bisikletinizi sokmayın. Aman dikkat diyelim. Aman dikkat. Hadi bakalım. Hareketli soru. Tonguç ve ablası karşıdan karşıya geçmek istiyor. Sizce nasıl geçmelidir? Hmm. Sevgili birinci sınıflar, şimdi biz bu sayfaya kadar hep yaya geçidini konuştuk, değil mi? Doğru. Yaya geçidi olduğu alandan araçlar durmak zorundaydı ve biz de yaya geçidini hızlı bir şekilde onları bekletmeden geçecektik. Tamam, bu cepte. Ama sevgili bir sınıf var. Bakın bakalım burada bir yaya geçidi var mı? Hayır, yok. Ve çok işlek bir yol, yani çok fazla arabanın çok hızlı bir süratle geçtiği bir yolu görüyoruz. Bir sürü de hatta böyle evler var. Demek ki çok merkezi bir yer. Yani benim bu yoldan kesinlikle ama kesinlikle geçmemem lazım. Çok ama çok tehlikeli değil mi? Onların hızları çok fazla olduğu için ben ne kadar koşarsam koşayım belki de yetişemeyeceğim ve arabanın bana çarpma ihtimali çok yüksek. E tabi bu gibi durumlarda ne yapacağız? Ben nereden geçeceğim karşıdan karşıya? E buraya geçmek zorundayım. O zaman da neyi kullanacağız? Görselde görüyorsunuz aslında ama üst geçit ya da alt geçit. İkisi de olabilir. Alt geçit bu yolun altından merdivenle indiğimiz yoldur. Üst geçit de buradan merdivenle yolun üstüne çıkıp karşı tarafa indiğimiz yoldur. Sevgili Tonguç ve ablası buradan ne yapacak? Pıt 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 merdivenlerden yürüyecek. Üst geçidi kullanacak ve aşağıya güzel bir şekilde çok da güvenli, sadece yayaların girebildiği, hiçbir arabanın giremediği bir yolu tercih edecek. Harikasın sevgili Tonguç. Bize özellikle alt geçit ve üst geçit bilgisini verdiğin için teşekkür ediyoruz. Hadi gidelim bakalım. Trafik işaret cihazı. Şimdi kırmızı. Özellikle ilk olarak yayalar için bahsedelim. Anlaştık mı? Şöyle anlaştık. Yaya. Yaya için.
E çünkü yayaya kırmızı yanıyorsa, e arabaya da kırmızı yanarsa ne olacak sevgili birinci sınıf? İkisi de duracak. E hiç kimse geçemeyecek. E dolayısıyla mutlaka bir yayaya yeşil yanıyorsa arabaya ne yanacak? Kırmızı yanacak. Yani tam tersi bir işlev var. Bu da sürücüler için diyelim. Sürücüler için. Şimdi yaya için kırmızı dur, sarı dikkat ya da hazırlan. Yani mutlaka bu ışıktan sonra kırmızı yanacak. Yeşil geç. Şöyle bir çapraz yapalım. Şimdi kırmızı sürücüler için de dur demek. Sarı onlara da hazırlan, yani dikkat et demek, kırmızı yanacak demek. E, yeşil de geç demek. Ama sadece, sadece şu önemli. Yayaya kırmızı yanıyorsa hemen çaprazı ne yanacak? Aşağıya indiğim sürücülere yeşil yanacak. Anlaştık mı? Anlaştık. İşte bu kadar. Sizin sadece bilmeniz gereken şu var. Kırmızıda duracağız. Sarıda hazırlanacağız. Yeşilde pıt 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 hızlı bir şekilde geçeceğiz. Kimseyi bekletmeden diyoruz. Haydi bakalım. Hemen gidelim. Yıldız kazandıran soru. Aşağıdaki trafik levhalarının anlamlarını eşleştirebilir misin? Hemen yaparız. Basitten başlayalım ilk olarak. Işıklı işaret cihazı. Yani az önce gördüğümüz o yeşiller, kırmızılar, sarılar. Hemen yazalım. Işıklı işaret cihazı. Sonrasında şunu görmüştük. Bisiklet kesinlikle ama kesinlikle neydi? Giremezdi. Bisiklet giremez. Şu çok kolaydı. Dikkat. Şunu da görmüştük. Yaya geçidi. Yaya geçidi. Okul geçidi görmüştük. Okul geçidi. Bisiklet geçebilir ama üçgen olduğu için dikkat, hızlı bir şekilde geçmeniz gerekiyor. Yani yolda dikkat etmeniz gerekiyor. Bisiklet geçebilir. Yani üç tane yıldızımızı alalım. Hadi bakalım gidelim nereye? Bilmeli soru. Aşağıdaki trafik levhalarının anlamlarını yazabilir misiniz? Nedir bu? Üzerinde yazıyor zaten. Dur, tren gelebilir belki. Ee, araçlar çok hızlı bir şekilde gelebilir ve bu yola girmemen gerekiyordur. Dur. Burası da az önce ağzımızın altından biraz kaçırdık. Girilmez. Girilmez. Girilmez yol, girilmez sokak değil mi? Bunlar önemli. Park, bunu gördüğünüzde çok kolay bir şekilde aracınızı park edebilirsiniz. Mecburi yaya yolu sonu anlamına geliyor. Yani buraya kesinlikle ama kesinlikle yayalar giremez. Belki bir çevre yoludur, belki bir karayoludur değil mi? Orada kesinlikle yayaların girmesi yanlış. Yaya, yaya giremez. Yani mecburi Yaya yolu sonu. Harikasınız. Hemen gidelim nereye? Bildiğimiz bir soruydu. Öğrendiklerimize bizler bugün ne öğrendik sevgili birinci sınıflar? Bu dersimizde günlük hayatımızdaki trafiği çok fazla konuştuk ve günlük hayatımızda trafik kurallarını öğrendik. Sevgili Tonguç ellerini açmış, çok mutlu bir şekilde ne yapıyor? Bize gülümsüyor. Her şey için teşekkür ediyoruz Tonguç. Bize çok ama çok ne yaptın? Güzel bilgiler aktardın. Hemen nereye gidelim? Sizleri hiç bekletmeyelim. Ta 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 tam ödüllü soruya, ışıklı trafik cihazında yayaya yeşil yanıyorsa ne anlama geliyordur diye soruyor sevgili Tonguç. Gerçekten çok merak ediyoruz. Bakalım kimler nasıl cevaplayacaklar. Sizleri çok öpüyoruz sevgili birinci sınıflar. Abone olup buradaki zil sesine ve like tuşuna basmayı sakın sakın unutmayın diyoruz. Çünkü diğer videolarımızdan haberdar olmayı ve sürekli birlikte olmayı ve sürekli de birlikte ders işlemeyi çok istiyoruz ve çok seviyoruz. Bilginiz olsun sevgili birinci sınıflar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.